Dostlar, biz bugün İstanbul Ataşehir'deyiz. Ataşehir'de C H P Belediye Başkan Aday Adayı, saygıdeğer başkanımız Beytullah Doğanay'ın bugün seçim bürosunun açılışı var. Ee, bizim de olmazsa olmazlar, olmazlarımızdan can kadınlarımız, bacılarımız, analarımız burada. E, zaten kadın elinin değmediği hiçbir değer, değer bulmuyor değil mi? Ee, siz bir tanıyabilir miyiz? Bugün buradasınız, duygularınızı alabilir miyiz? Ee, bir emekçi kadın olarak.
Gururluyuz, başka bir şey söyleyeyim mi?
Bu gururumuzun kaynağı
Beytullah Doğanay.
e, Beytullah Doğanay'ı nerede görmek istiyoruz?
C H P'den.
C H P'de.
Ataşehir'den.
Ataşehir neresinde?
Belediye Başkanlığı'nda.
Evet, çok evet, e, teşekkür ettik. Yüzü gülen, saygıdeğer, el öplesi anacan, sen ne diyorsun?
Aynı fikirdeyim.
Yani
Ataşehir.
C H P Ataşehir Belediye Başkanı olarak Beytullah Doğanay her zaman için hedefimiz onunla beraber.
bu mücadele sonuna kadar?
Tabii yani. Sonuna kadar mücadelemiz devam.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ne güzel, ne güzel. Evet, saygıdeğer güzel kardeş, sen ne diyorsun? Bak bugün bu hafta sonu tatilini burada destek sunmak için gelmişsin.
Başarılarının devamını diliyoruz. Evet.
Ee, bu dahi bile bir özveridir. Ee, duygularınızı alabilir miyiz?
Yani başarılarının devamını diliyoruz. İnşallah belediye başkanı olarak da görmek istiyoruz.
Tek bir şey söyleyeceğim. Ataşehir'de belediye başkanı, yani C H P belediye başkanı aday adaylarında bayan var mı?
Yok herhalde.
Yok herhalde.
Niye talip olmadın? <laughs> Yavaş yavaş ısınacağım diyorsun bu işe, değil mi? <laughs> Evet, teşekkür ediyoruz. Mücadelenizi devamını diliyoruz.
Can.
Sen hiç sen hiç gitme. Bu anacanla biz konuşacağız. Biz de diyoruz yeni gençlik. Biz de diyoruz yarınlarımızı gençlere teslim edelim. Onlar alsın götürsün. Beytullah Başkanımız da gençtir. Biraz da gençliğine güvenerek bu desteği sunuyoruz ama bizim gençlerimiz sağ olsun. Özellikle kadın gençlerimiz. Anacan, el öpülesi.
Efendim.
İyisin, ne var ne yok? Bugün neredeyiz?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Ataşehir'deyiz.
İstanbul Ataşehir'de. Peki niye buradayız?
Evet.
Abu soğukta, abu tatil gününde.
Bu soğukta dedemizin bu şeyi kazanmak için buradayız.
He, yani saygıdeğer C H P Belediye Başkanı aday adayımız Beytullah Doğanay'ın değil mi?
Evet, evet, he, he, hı, kazanmak için, he, onun kazanması için buradayız.
Tabii ben de dedeyim, benim de torunlarım var.
İnşallah, İnşallah da Allah'a çağırıyorum, büyüktür Allah, kazanır.
Evet, teşekkür ettik. Senin de böyle duaların olunca tabii ki yani değil mi?
Bir şey değil. İnşallah. Hep ben evde bile dua ediyorum ona. Evde, he vallahi.
Öyle mi? Ay ne güzel, ne güzel.
Evde bile dua ediyorum.
Aynı dualar sana dönsün, evlatlarına dönsün.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim inşallah.
Sen de sağlık, sıhhat bulasın. Aydın yarınlarda abu böyle gerçek aydınlarla, yurtseverlerle yan yana olasın diyelim.
He. İnşallah o kazanır.
Sizin de ağzınıza sağlık.
Hepimize de yardımcısı olur, çocuğumuza, çoluğumuza.
Hazır mıyız? Duygularınızı alabilir miyiz?
Ben de e, Beytullah Doğanay'a başarılarının devamını dilerim. Ataşehir'de görmeyi çok istiyoruz. Belediye başkanı olarak tebrik ederim.
Teşekkür ediyoruz. Galiba burada şu an gelen bu destek sunanların hepsi Ataşehirli dostlarımız değil mi?
Evet evet Ataşehirliyiz, evet.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz. Bacı sen ne diyorsun?
Ben de aynısını diyorum. Ne diyeyim artık?
Dualarım başkanımla diyorsunuz öyle mi?
Onun için. Evet.
Evet.
İnşallah da kazanacağız.
Biz de sizin yarınlarınız aydın olsun dilemiyle beklentileriniz yaşam bulsun diyoruz.
Oğlum gel bir konuşma yap gel.
Vallahi on beş gündür bir ay, ben bir, bir aydır dua ediyorum ona inşallah.
İyi. Hoşça kalın, dostça kalın. Umarım bu emekleriniz, bu desteğiniz de e, Tanrı katında kabul görür.
Heh, inşallah. İnşallah.
Ve yarınlarınız Ataşehir'de Beytullah Doğanay başkanımızla birlikte omuz omuza yürür. Hoşça kalın, dostça kalın.